Değerli izleyenlerim merhabalar. Aydın Umurlu Mahallesi'nden sevgiler, saygılar değerli izleyenlerim. Bulunmuş olduğumuz yerde iki yüz yetmiş metrekare bir arsamız var. Satılık, imara açık, yerleşim alanı içerisinde değerli izleyenlerim. Aydın Umurlu Mahallesi Aydın bölgesinin en yüksek prim yapan yerleri değerli izleyenlerim. Buraların yüksek prim yaptığını bildiğimiz için bizler dediğim gibi yerden geldik. Burada inşaatımız var, arsalarımız var. Sizler dilerseniz daire veririz, arsa veririz. Sizler de biz gibi gibi doğal güzellikler içerisinde olan Umurlu'ya gelin, arsa alın, daire alın değerli izleyenlerim. Bu görmüş olduğumuz yerde arsalarımız var, satılık mevcut. Evet, fiyatını gelince değerli izleyenlerim, arsamızın fiyatı bir milyon üç yüz elli bin T L, pazarlığımız mevcut. Evet, tekrar söylüyorum. iki yüz yetmiş metrekare arsamız imarlı, doğalgazı, suyu, her şeysi mevcut. Fiyatı bir milyon üç yüz elli bin T L, pazarlığı mevcut değerli izleyenlerim. Evet, arsamızı hep birlikte tanıyalım. Evet değerli arkadaşlar, bu çevre alanımız yeşillikler içerisinde, doğa içerisinde, yüksek primli arsalarımız, yaşamak için mükemmel bir yer. Hayat burada, bütün videolarda söylemiş olduğum gibi hayat çok kolay, yaşamak mükemmel, her şey ucuz. Burada arsa fiyatların primi yıllık bire beş, bire altı, bire dört yerine göre değişiyor değerli izleyenlerim. Burada mutlaka arsa alın, kat karşılığı verin, bekletin. Ne kur, ne altın, ne döviz, arsadır en doğru yatırım değerli izleyenlerim. Evet. Bizi takip etmeye devam edin değerli arkadaşlar. Elimizde çok sayıda arsa mevcut. Bizler firma olarak arsa uzmanıyız. Bir işi uzmanıyla yapılması gerekir. Evet değerli arkadaşlar.
Umurlu deyince yirmi iki bin nüfusu olan bir yer. Aydın'a beş dakika, Kuşadası'na kırk dakika, harika doğal içerisinde mükemmel bir havası var değerli izleyenlerim. Buranın müşterisi genelde İstanbul, Ankara, İzmir ve yurt dışı. Evet, buralar boş yer olsa bu arkadaşlar İzmir, İstanbul gibi yurt dışından buralara müşteri gelmez. Evet, bunu bir teyit etmek için açıklama yapmak zorunda kaldım değerli arkadaşlar. Evet, bu alacak olduğunuz arsa bir artı bir fiyatına. Evet, bir artı bir fiyatına sizleri iki yüz yetmiş metrekare arsa tanıtım yapıyorum değerli izleyenlerim. Fiyatı bir milyon üç yüz elli bin T L. Pazarlığımız mevcut değerli arkadaşlar. Şu anda arsamızın içerisindeyiz. Komşulukları mükemmel. Ekmek sorana, fırın sorana sofrasını davet eder bu bölgenin insanı. Burada meyve, zepse olarak Türkiye'nin ihtiyacını karşılayan bir yer. Evet arkadaşlar, demin de bahsettiğim gibi yıllarca Didim'de hizmet verdim. Lakin orası doldu taştı. Fiyatlar fahiş arttı. Değerli arkadaşlar, burası şu anda Ege bölgesinin, samimi söylüyorum, en yüksek prim yapan, yüzde dört ile yüzde altı arasında prim yapan bölgedeyiz. Bunu samimiyetimle söylüyorum. Asla ve asla dövizde altında kalıp da ben para kazanacağım demeyin. Bunu üç ay sonra, beş ay sonra, bir yıl sonra pişmanlık olur ama elimize hiçbir şey gelme, gelmez değerli arkadaşlar. Siz de gelin bizler gibi buralardan arsa sahibi olun. Yapmış olduğumuz inşaatlardan daire alın. Ödeme kolaylığı yapıyoruz. Kredilerimiz de uygun, arsa olsun, daire olsun değerli arkadaşlar. Burada videomu sonlandırırken Aydın Umurlu Mahallesi'nden sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı iletiyor, iletiyorum. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle. Kanalımızı lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın değerli dostlarım.